Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri. Java'da bu dersimizde Swing kütüphanesinde artık örnekler yapmaya başlayacağız ve bir hesap makinesi yapacağız. İlk derslerimizde sadece arayüzsüz text tabanlı hesap makinesi yapmıştık. Şimdi artık arayüzlü olan normalde kullandığımız bir hesap makinesi yapalım. Bunun için yeni bir JFrame oluşturuyorum. Adına calculator dedim. İngilizce hesap makinesi demek. Benim calculator'ım oluştu. Design'a da tıklayalım. Hemen dizayn etmeye başlayalım. Burada biraz takılıyor benimki. Şanssız yine takılmadım. Gelin buradan genişliğini ayarlayalım. Şöyle yükseklik. Şu boyut iyidir gibime geldi. Şimdi geliyorum ana frame'in e, resizable özelliğini kapatıyorum. Bu ne demek? E, mesela bir, hemen true yapayım. Bunu çalıştırdığımda e, bu böyle büyütüp küçültülebiliyor. Ama resizable yaptım, artık büyütüp küçültme olayı gerçekleşmeyecek. Title'ımı yazalım. Hesap makinesi diyelim. Tipine normal değil, utility diyeceğim. Bu ne farkı var derseniz bir logoya ihtiyaç duymuyor ve kapatma butonu farklı olası. Utility aslında iç, bir programın içinde ekstra açılmış bir alan gibi düşünebilirsiniz ya da pop-up. Bu şekilde görünümü sadece daha güzel hale getireceğim. Bakın görünümü de düzenledik. Zaten yani bu şekilde mesela bir uygulama içinde bir tane bir şeye tıkladığınızda bir yeni bir ekran açılıyor. O ekranları utility deniyor genelde. Ben böyle tasarlayacağım. Siz öbür türlü de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi content page'imiz var. Ben bu şimdi bu content page'imi iki alana böleceğim. Üst alanım ekran, alt alanımda buton olacak. Alt kısımda grid layout, üstte normal absolute layout kullanacağız. Şimdi JPanel'e geldim. JPanel'e geldim ama burada bir bordered layout olduğunu gördüm. Ben bordered layout istemiyorum. Geliyorum buraya. Absolute layout yeterli. Ben boyutta kendim ayarlamak istiyorum. Yeni bir JPanel. Bakın şurada şu sırayla. Bakın ekran boyutu şu aşamada iyidir. Hatta gelip bunun yüksekliğini de altmış diyeyim. Tam sayılar vermeye çalışıyorum. Genelde. Bakın ekranım olacak burada. Bunun alt kısmında da ise butonlarım olacak. Geliyorum yeni bir JPanel ekliyorum. Şu şekilde. Ben buna gelip bunun ismini screen, genellikle İngilizce de terimler kullanmaya çalışıyorum.
Panel diyelim buraya da. Ya da kontrol diyelim. Daha doğrulu kontrollerimi sağlayacağım. Buradan da işlem yapacağım. Gelin buraya bir tane text field ekliyorum. Bakın e, tabii bunun içinde iki şey absolute olsun. Text field'ı ben alacağım. Şöyle bir text field ekleyeceğim. Bu text field'ın içine şu an rastgele mesela on iki artı on iki, yüz on iki diyelim. Böyle görünümüne bakmak istiyorum. Hatta bunu aşağıda sıfırlayabiliriz şu şekilde. Aşağısına. Biraz da şuraya da yeni bir yazı gelecek. Onu ayarlayacağız. Bunun fontunu diyorum ki yirmi üç olsun, bold olsun. Okey, güzel gözüktü. Sağa yaslayalım. Bakın horizontal alignment, yani yatay e, konum diyebiliriz. Yani yaslama alignment aslında sağ yasla dedim. Yazdığımda sağ yas şekilde olacak. Bu şekilde. Daha biraz daha büyütebilir miyiz şöyle? Yok. Böyle daha iyi. Gelelim bunu artık siliyorum. Bu text field'ım değil de ne diyelim bunun adına? Input diyorum adına. Bu text field'ın bakın bu layout'ın içinde oldu, panelin içinde olduğu için bunun altında hiyerarşik yapıdan. Buraya artık butonlarımı ekleyeceğim ama butonlarımı nasıl ekleyeceğim? Grid olarak ekleyeceğim. Hepsi aynı boyutta olsun. Mesela tıkladım buraya. Tıkladıktan sonra bir grid layout oldu. Bunun özelliklerine geldiğimde, pardon şu aşağıya, row ve column sayılarını belirtmem lazım. Şimdi ne olacak? yedi, sekiz, dokuz böyle üç tane aşağıda sayılar olacak. üç. Şu an dörde dörtlük bir alan bana yeter gibime geliyor. Yetmezse düzenleme yaparız. Bu aralarındaki boşluklar olacak. yirmi, yirmi. Yatay ve dikey boşluklar. Daha sonra geleceğim şuradan. Bir tane JButton ekleyeceğim. Şu an JButton buraya eklenecek çünkü sadece bir tane eleman var ama bu butonun ben bir yapısını halledeyim. Ne olacak ilk başta burada yedi olacak. Bir yazısını halledelim ilk önce. Mesela şöyle şimdi yedi yazıyorum. Tooltip değil. Fontuna geliyorum. Bunu da yirmi üç bold yapabilirim. Yaptım. Şimdi ben bunu C T R L C dedim. Bakın buna tıkladım. C T R L C dedim. Pardon, iki kere tıkladık. Tıkladım. C T R L C dedim. C T R L V dediğimde bakın şu an burası artı hale geldi. Çünkü şu an yapıştıracağım buraya. Bakın bu şey yapının içine yapıştırıyorum. Hop, altına ekleyecek. Ekledik. Böyle ekliyorum sürekli. Ekledikçe benim e, grid yani ızgara sistemime bunlar oturacak.
dörde dörtlüktü bizim alanlarımız. Bakın yeni bir tane eklemeye kalktığımda yana kaydırıyor. Bunu istemiyoruz. Biz dörde dörde, dörde dörtlük bir alan yarattık. Şu yukarıdan biraz daraltsak mı? Ya da şimdi dursun. Şimdi yedi, sekiz, dokuz, altı, beş, dört, bir, iki, üç. Aha, bu alanlar yetmedi. Ben bir tane daha aşağı alan aç, açayım. Geliyorum e, şuradan kontrole tıklıyorum. Row'um satır sayım. Bu satır sayımda bir arttırma sağlayacağım. Satır sayımı dört dedim. Ee, kolon sayımı da dört diyorum. Pardon. yedi, sekiz, dokuz, altı, beş, dört, sıfır, üç, iki, bir. Bunun altına da yenilerini ekleyelim. Şöyle kopyaladım. Sanırım şimdi güzelce ilerliyor. Bakın set bounce'u tek tek ayarlamak zorunda kalmadım. Bunun yerine grid benim için işlemleri halletti. Şimdi yedi, sekiz, dokuz. İlk önce şey ayarlıyorum. Burası artı işlemi olsun. Çıkartma işlemi olsun. Çarpma, bölme dedim. Bu ne olsun? C silme ekranı. Bu da eşittir işlem yapma. Yani işlem yapacağımız yer bura altı. Hop, iki kere tıkladık yine. beş, dört, üç, iki, bir ve hemen şurada sıfır yapalım ve dizaynımızı artık bitirelim. Bakın bir çalıştıralım. Türüne nasıl olduğuna bir bakalım. Bakın çok güzel oldu. Evet, bazı ince ayarlar yapılabilir. Şu butonları, renkleri, şunları, boyutları falan ama biz şu an amacımız bunun kullanımını öğrenmek. İnce işçilikleri size bırakıyorum ama genel yapı olarak çok güzel oldu. Artık bunlara tıklandıkça işlemler yaptırmamız lazım. Yine bu zamana kadar öğrendiğimiz şeylerle ilerleyeceğiz. Ee, ilk önce bunlara tıklandığında şu yazıya şuraya bir şey yazmasını isteyeceğim. Mesela örnek veriyorum. Sıfıra tıklandığında bir şey yazmasını isteyeceğim. Ne yapacağım? Bu butonun tıklanma olayına geldim. Şimdi ben her defasında aynı şey yapacağım için diyorum ki nasıl yapalım orayı? Ben buraya benim ana, çünkü her şey constructor'da oluşturuluyor. JFrame'de constructor'ın hemen üstüne bir metot yazabilirim ama ilk önce gelin şurada bir kere kullanımına bakalım. Diyorum ki benim input nokta set text'imi, input yani oradaki metin alanımın text'ini ne ile değiştireceğim? Ee, kendi değerini getireceğim. Input nokta Get text'ini. Yanına da bu içerideki değeri getireceğim. Yani e nokta get action command diye command diyebilirim mesela. Bakın tıkladım. Bunun için sıfır yapmıştım sadece. Kodumu çalıştırıyorum. Bakın sıfır ekledikçe yanına sürekli sıfır ekliyor. Varsayılan değerini alıyor. Artı değeri string birleştirmeyle sıfır işlemini yapıyor. Burada bir stringleri çevirerek işlem yapıyoruz. Bu arada buranın yazılabilir olmaması lazım. Olmasın. Biz şu an sadece butonlarla işlem yapıyoruz. Bundan gelip enable'ını, editable'ını false yapıyorum. Bakın artık yazılabilir şekilde değil. Kodu çalıştırdım. Sıfır yazdım. Buraya yazıyor. Güzel. Ee, belki bir background böyle bir neyse bu şekilde güzel. Gelin bunları bunlar için de yapalım ama ben hepsi için tek tek mi yazacağım? Bunun için bir fonksiyon yazabilir miyim diye düşünüyorum. Ben bunun içine bir string verip yazabilirim. Geliyorum buranın en yukarısına. Diyorum ki public void, geri değer, geri değer döndürmeyecek. Sürekli bir işlem yapacak. Public void e, neydi bizim değerimiz? Şimdiki yapacağımız iş e, oradaki metin alanındaki bölgeyi değiştirmek olacak. Ne diyelim adına? Adı add input. Input'a değer ekleyeceğiz ya. Input şeyine. Bu bir tane string alacak dışarıdan. Bu alacağı string diyoruz ki input nokta get text, pardon, set text input nokta get text artı dışarıdan aldım string str diyelim. String'imi yanına işliyorum. Daha sonra ben buraya geliyorum. Bu e get action command demek tıklandığı butonunda yazan yazıyı e, komutu alıyor aslında. Orada sıfır yazmışsın, sıfır alacak. Ben buraya artık add input metodunu çağıracağım. Ve içine bunu yazdığım zaman e, diğer hepsi, hepsinde bu işlem gerçekleşmiş olacak. Gelin onları da yapalım. bire tıkladım bakın. Çift tıkladım. Geldim buraya yazdım. Güzel. ikiye aynı şekilde. Hop. Bakın bir hata aldık orada. Ne hatası aldık? Evet, şunların adı E olacak. üçe geliyorum hemen. Bunu da E yaptık. dörde geliyorum. Bunu da E yaptım. beş. Biraz bunları tek tek halledeceğiz. Maalesef işin içine arayüz girdi mi biraz böyle e, gereksiz vakit harcayan robotsu işler yapmak zorunda kalıyoruz.
Hop. Umarım bu zamana kadar yaptığımız yerleri anlayabilmişsinizdir. Emin olun, bilgisayarınızı kullandığınız e, hesap makinesinde bundan çok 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 bir fark olduğunu düşünmüyorum. Kodumu çalıştırdım bakın. Bir hata var mı bakıyorum. sıfır, bir, iki, iki kere üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, değil mi? dokuz pardon, dokuz, sekiz, yedi. Evet, çok güzel şekilde çalışıyor. Bir de şu C clear butonunu çalıştıralım. Çift tıkladım. Burada yapacağımız işlem çok basit aslında. Input nokta get text'imi, pardon, set text'imi, get getirmek, set değiştirmek, set text'imi içini boş bir stringle değiştiriyorum. Bakın bunu da hemen deneyelim. Denemesini yapalım. Ekledim. C'ye bastığımda otomatik buraya sıfırlıyor. Şimdi asıl işlemlerim yapılacağı kısımlara geldim. Şimdi ben burada şöyle bir yapı sergileyeceğim. Bunun daha e, bas, karmaşık yolları var. Ben en basite indirgeyerek bir algoritma gerçekleştirdim. Öyle ilerleyeceğiz. Bunlara tıklandıkça evet yanına bir artı işareti ekleyecek ama bu artı işaretini ekleyip burada bir label'e işaretleyecek. Şöyle. Nasıl yani diye soracak olursanız ben yine şu yukarıya geliyorum. Tamam. Şunun şurasına private yeni değişkenlere işliyorum. Answer sonuç demek. Ama türü ne olacak tabii ki? Double olacak. Double'larla işlem yapacağız. Answer diyorum. Ve ikinci şey olan input ya da number diyelim direkt. Number girilen sayı. Bir tane de integer operation diyorum. Burada da operasyon türünü belirleyeceğim. Mesela artı toplamamı, çıkarmamı vesaire. Şimdi ana mantığını şöyle anlatayım tekrardan. Ben burada artıya bastığımda buradaki yazan değer benim, şu yukarı çıkayım hemen. Benim number'ım olacak. Number'ım. Oradan sonra oradaki e, bastığım buton operation'ım olacak. Sonra oradaki sayıların toplamı da benim answer'ım olacak. Gelin bununla ilgili bir metodumuzu yazalım buraya. Emin olun, string parse ederek daha zor yapılıyordu. Ben en basite indirgeyerek e, anlayacağım şekilde yapmaya çalıştım. Public void operation oper, e, ya da ne diyeyim, calculate, artık hesaplama, calculate. İş, işin içerisindeyiz. Diyorum ki ben buraya bir switch case yapısı oluşturabilirim. Switch operation. Operation eğer bu artıya tıklansa ben operation'ı bir yapacağım. Yani diyorum ki case bir ise, yani operation değerim bir ise benim answer'ım, cevabım numara artı double double e, parse double. Yani bir string değer alıyorum ben. String'i burada double'a çeviriyorum. Ee, number'dı bu arada. Da, parse double ne olacak benim? Input'umun içindeki text'i alıp ben number'ımın içine ekleyeceğim. Tabii şöyle yapabilirim. Ee, daha sonra diyeceğim ki input nokta set text, içindeki değeri artık değiştiriyorum ama bu sefer de double'ı to string'e, yani string'e çeviriyorum. Burada type e, tür e, casting yapıyoruz. Değiştirme, tip çevirme işlemleri yapıyoruz. Burada answer diyorum. Yani ne demek? Benim answer'ım e, her zaman orada ekranda yazacağın, yazan şey olacak. Number girilen değeri ben elimde bir değer var mı ilk önce? Mesela on yedi dedi. on yedi artı on beş dediği an ben on beşi alıyorum. on beş benim aldığım buradaki değer. on, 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 on yedi arkadaki değer, aradaki işaret ise benim operation'ım oluyor. Bu şekilde bir işlem yapabiliriz. Aynı şeyleri bu sefer diğer kısımlar için de yapacağım. Direkt şunları değiştireceğim. Eksi olacak. Break olacak burada. Case'im üç ise answer çarpı dedim. Yine bir break dedim. Case dört ise bir break diyoruz. Burada da bölme işlemi gerçekleştireceğiz. Daha sonrasında bir şey yapmamıza gerek var mı? Şu an için yok. Peki bu calculate ne zaman olacak? Ona bakmak gerekiyor. Gelin ona bir bakalım. Ben design'ımı açtım burada. İlk önce ben mesela artıya tıklandım. Tıklandı ama ben ilk önce şöyle bir label eklemek istiyorum. JLabel. Şöyle. Şöyle boyutu büyütelim. Sağa yaslayalım. Vertical, horizontal, align. Right dedim. Sağa yaslandı. Boyutu ama biraz da bold yapalım. Görünür olsun. Güzel. Bunu da tüm şey boyunca büyütebilirim. Şu şekilde. Tamam, içindeki yazıyı artık silebilirim. Şimdi artıya tıkladım. Ne yapıyorum artıya tıklayınca? Artıya tıklandığındaki yapacağım bir şey diyorum ki ilk önce number'ımı belirtiyorum. Number benim double parse'a bunu double'a çevireceğim. Input'tu, yani o girilen değerdeki get text'i alıyorum. Benim number'ım oldu artık. Güzel. Bir sıkıntı yok. Benim bu number yukarıdaki number en temelde tanımladım. Calculator, pardon, operation Opera-, operasyon, yani hangi işlemi yapacağım ise bir oldu. Şu an toplama işleminde olduğum için ben input'umu artık bu işlemi yaptıktan sonra set text diyerek içini boşaltıyorum ve label'ımın içine ise label, onun ismini ne verdik ona bir bakalım. Şuradaki ismine ne verelim? L B L diyelim. Geliyorum. Bunun tıklama özelliğine geldim. L B L nokta get set text dedim. Buraya ise number artı e, artı işareti. Yani benim sayım gelecek. Buradaki operasyonun içine artı artı işareti ya da direkt şu şekilde diyebiliriz. E nokta get action command'ı da ekleyebiliriz. İkisi de aynı şeyi verecek bizim için. Şimdi bunu bunun için yaptık. Gelin diğerleri için de gerçekleştirelim. Tabii şurayı almam yeterli. Çıkartma işlemine geldim. Çıkartma işleminde benim operasyonum ne? Eksi olacak. iki olacak. Sadece iki yaptım burayı. Çarpma işleminde ne olacak? üç olacak. Bölme işleminde ne olacak? dört olacak. Daha sonra ben eşittir'e basıldığında bu işlemin gerçekleşmesini istiyorum. Diyorum ki benim neydi? Calculate metodum çalışsın. Bu metot çalıştığı an işlemlerim gerçekleşecek. Kodumu çalıştırdım. Bakın. Mesela bir artı, bakın biri yukarı attı, gördünüz mü? Böyle bir yapı sağladım. bir artık cepte. Bir daha bir dedim. Eşittir dedim. iki yazdı. Gördüğünüz gibi. Burada şey de yaptırabiliriz. Onu yazdırdıktan sonra. Şöyle. Calculate dedim ya. Sonra label'ın set text'ini de sıfırlayabiliriz. Geldim. üç artı iki eşittir beş çarpı iki eşittir on. Mükemmel. Ee, daha sonra mesela ne, ne yapalım? Bölü beş eşittir sıfır. Neden sıfır? <laughs> Ona bir bakalım. Ee, on bölü, pardon. Şunu silelim. Bir daha çalışalım. Burada bir bug'a girdik herhalde. Bir şey yanlış yapmış olabiliriz. on bölü beşten iki vermesi lazımken bir bakalım hemen şuraya. Bölme işlemi tabii yüzde işlemi yapmışız. Bölümünden kalan yapmışız. Bu arada evet, hesap makinesinde böyle gösteriyor. Ama bizde bölme işlemi bu şekilde on Bölü beş dediğimde hop, silme işlemine bastık. iki cevabını aldık. Gördüğünüz gibi benim artık bir hesap makinem mevcut. Bu basit kullanımı bu şekilde. Daha geliştirilebilir. Büyük ihtimalle burada bazı bug'lar olacaktır. Ee, sıfır mesela bölüme sıfır koyabiliriz. Burada bir hata olacaktır. Bunları da artık sizler biraz kurcalarak, biraz öğrenerek yapmanızı tavsiye ediyorum. Ama genel mantıkta Swing ile gördüğünüz gibi güzel bir hesap makinesi yaptık. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.